Açıkladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki ekonomik olarak battık diyenler var ya, hani nerede dedi, köprülerden, yollardan kamyonlar, tırlar, arabalar geçmeye devam ediyor.
Evet.
Herkeste araba var maşallah dedi, yineledi.
Evet, çok güzel. Ben de diyorum maşallah ama devlet destekli geçiyor hepsi.
Nasıl?
Cebim, cebimizden ödüyoruz ya. O kadar çok kamyon falan geçtiğine bakmıyorum ben. Köprüler cebimizden yiyor. Yollar cebimizden yiyor. Ekonomi yüz elli milyar dolarda sağ olsun altı yüz elli milyar dolar çıkardı. Ya Tayyip bu işi biliyor. Cumhurbaşkanımız çok değerli bir insan. Kaybetmemek lazım.
Öyle mi diyorsun?
Anlayan anladı.
Peki abi nasıl düzelecek mi sence?
Umut. Yani aslında bu AK Parti Genel Başkanı diye hakarete girmesin.
Bir muhasebeci olarak,
Recep Tayyip Erdoğan'ın topladığı paralara kim olursa olsun Türkiye'yi bundan daha güzel yönetir. Bu kadar çok para topluyorlar ki yani vergiler olsun, yerleri sattılar. Yani
muhasebeci olarak söylüyorsun bunu.
tabii o kadar çok yer sattı ki yani bu paralarla daha güzel şeyler olur. Hani yaptıkları büyük şeyler kendileri yapmıyorlar ki. Hastane, şehir hastanesi Japonlarla ortaktı bilmem ne yani bu şekil.
Nereden Japonlarla ortak ya? He?
Ortaktı.
Nereden ortak?
Su, su, ne? Ha, Danimarka oldu tamam, şimdi Danimarka.
Danimarka abi. Danimarka'ya verildi şu anda.
Sübvansiyonsuz bir şey yapılır mı?
Ya bu, ben, ben fikrimi söylüyorum, sen de söyleyebilirsin, buyur.
Bir yerden bir şey almadan yapabilir misin bir şey? Ne söyleyeceğim fikrimi?
Buyur.
Yanlış konuşuyorsun.
Abi sana soralım.
Tamam bak.
Neyi yanlış? Bir dakika.
Yanlış konuşuyor. Konuştuğun her şey yanlış.
Yanlış olan nedir abi, anlat bize.
Tamam doğrudur.
Ben altmış sekiz yaşındayım. Bu zamana kadar şu hükümetin çalıştığı gibi hiçbir hükümet çalışmadı. Hiçbir şey yapmadılar bu zamana kadar.
Ben yapmadı demiyorum ki zaten.
Birdenbire boynuna yıkılan her şeyi altından çıkmak için adam çırpınıyor.
Ne yaptı abi söylesene.
Her şey yaptı.
Ne yaptı?
Her şey yaptı. Her şey.
Ne işte? Hiçbir şey söylemiyorsun ki.
Gerekli olan, gerekli olan her şeyi yaptı bu adam.
Abi
Ya para veriyor, kabul etmiyorsunuz. Para ya hastaya veriyor, ustaya veriyor, bakıcıya veriyor, sakata veriyor, sınığa veriyor.
para mı? Ne parası?
Bu daha ne yapabilir?
Ne veriyor?
Ne verebilir?
Ne veriyor abi?
Para veriyor.
Sen ne kadar aldın mesela?
Kim, ben mi? Ben üç ayda bir alıyorum. Ben emniyetten emekliyim.
Ne alıyorsun abi? Neyden? Bağkur.
Dört buçuk milyar. Hayır hayır. Emekli sandığı.
Tamam. Ne kadar?
Hiç para almıyordum. Bak hiç para almıyordum. üç milyar dokuz yüz elli milyon lira para üç aylık maaşıma yattı.
Şu anda ne kadar alıyorsun?
beş milyar üç yüz altmış milyon da şu zamlarda aldım. Cumhurbaşkanı kimdir, o veriyor.
Ağzından kö ağzından kötü bir şey mi çıktı?
Onaylamadan, onaylamadan alabilir misin bir şey?
Hakaret mi çıktı?
Erdoğan cebinden mi veriyor diyor.
Sen öyle demedin mi?
He?
Sen öyle demedin mi? Erdoğan veriyor dedin.
Evet Erdoğan veriyor. Kim veriyor?
Kim veriyor? Cebinden mi veriyor? Kimin parasını kime veriyor?
Onaylamasa nereden alacağım bu parayı? Kim? Benim paramı bana veriyor.
Tamam.
E senin paranı sana veriyor.
Ne yani? Tamam sen ne kadar alıyorsun şu anda? üç ayda bir mi maaş alıyorsun?
Ben mi? Evet üç ayda bir.
Ne kadardı? Son aldığın maaşı söylesene bana abi.
on beş milyar. Geçinir.
Şu anda.
Bir kişi çalışır, beş kişi yatarsa evde geçinemez.
Enflasyon yüzde yüzü geçmiş. üç çocuklu bir aile.
Ben bak işe gidiyorum.
altmış sekiz yaşındayım, çalışıyorum.
Sen emekli misin?
Evet, emekliyim.
Neden abi? Her şey iyiyse neden çalışıyorsun abi?
Emekliyim ben.
Her şey iyiyse neden çalışıyorsun abi?
Polis emeklisiyim. Buyur. Yılların birikimini bu adama yüklemeyin. Ayıptır, ayıp. Bu adamın bu adamın yaptığını hiç ben on tane
Yılların birikimi derken?
Niye eleştirmeyelim abi?
hükümet gördüm.
Eleştirmeyelim.
Eleştirme, eleştirme.
Niye, olur mu? Peygamber mi bu? Ne bu?
Haşir, haşa, niye peygamber olsun?
Ee, niye eleştirmeyecekmişiz?
Peygamber Hazreti Muhammed son peygamber.
E tamam, onu bile eleştiriyorlar.
Onun haricinde peygamber yok.
Eleştirmeyinmiş. Sanki kim bilir ne ya?
Gelmez de.
İnsan evladı. O da eleştirilir, hata yapar.
Yaptıklarını söyleyeceksin, eleştirmeyeceksin. Yaptıklarını. Bak, iki
Parlament içiyorsun.
Ben sigara içiyorum abi, param yetmiyor.
oğlum var, çalışmıyor, yatıyor. Gene aslan gibi hepsine bakıyorum ben.
Yoksulluk sınırı yirmi bin lira abi. Niye öyle?
Çalışacaksın abi, çalışacaksın.
Usta ben şimdi seni dinledim, azıcık da beni dinleyebilir misin?
Türkiye'de yirmi bin lira yoksulluk sınırı kim almış bu zamana kadar para?
Nasıl anlamadım?
yirmi bin lira maaş kim alıyor? Milletvekili yirmi bin lira alamıyor.
Şu an yoksulluk sınırı yirmi bin liraya dayandı Türkiye'de.
Ya yerim yoksulluk sınırı, hikaye o.
Azıcık beni dinleyebilir misin abi?
Senin aldığın, senin
Azıcık
Hikaye, hikaye.
aldığın açlık sınırının altında şu anda.
beni dinlesene abi. Azıcık beni dinle abi. Abi.
Türkiye'nin çoğunluğu şu anda açlık sınırının altında.
Allah Allah. Nasıl açlık sınırı?
Abi sabahtan beri sen konuşuyorsun, azıcık da ben dinleyebileceğim mi?
Basbayağı rakamlar bunu söylüyor.
Hikaye onlar, hikaye.
Biraz da çocuk konuşsun mu?
Sabahtan beri şimdi sen bana diyorsun abi yedi bin lirayı nasıl geçineceğiz abi? Mesela ben on sekiz yaşındayım, tamam mı? Ben bunda çalışmak zorundayım. Şimdi mecbur
Baban çalışıyor mu?
Herkes yedi bin almıyor bu arada da.
çalışıyor. Neden çalışıyor biliyor musun abi?
Öbür kardeşin çalışıyor mu?
Hayır çalışmıyor, okuyor abi.
Ha, okuyor.
Okuyor.
Sen yedi bin lira. Şimdi asgari ücret beş bin beş yüz lira değil mi?
Aynen, aynen.
Girdin beş bin beş yüz sen aldın.
Aynen.
yedi bin lira da baban alırsa on iki bin beş yüz.
Aynen.
Bir de kız kardeşin varsa çalışıyorsa.
Aynen abi. Yok abi.
Yoksa üç kişisiniz yeter.
Abi babamın nasıl çalı- nasıl şartlarda çalıştığını söyleyeyim mi ben sana?
Söyle.
Şu anda ayağı sakat abi. Üç kere kalp krizi geçirmiş. Adam sırf bize bakmak için, abimi okutmak için çalışıyor. Yani devlet buna yardım veriyor mu?
Tamam. Ben de altmış sekiz, altmış sekiz.
Vermiyor.
Yet.
Abi vermiyor.
Oğlum, oğlum sen sen duydun, sen duyduğunu konuşuyorsun. Sen duyduğunu, bak duyduğunu.
Duyduğumu konuşmuyorum. Ben yaşadığımı konuşurum abi. Duyduklarıma inanmam ben.
Bak şu an kardeşim verdiğin yürekliliği söylüyorum.
Bak şimdi bu hükümet, bu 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 baştaki yönetim.
bir, iki, üç, dört hepsi AK Partili. Sen tek başınasın şu anda.
Yok abi, isterse yüz kişi gelsin. İsterse yüz kişi gelsin.
Nerede AK Partili?
Sıkıntı yok.
Nerede?
Ben sapına kadar AK Partiliyim.
Kim AK Partili?
Sapına kadar.
Tamam abi, polis abi.
Kim AK Partili ya?
Sonuna kadar AK Partiliyim.
Sen AK Partilisin.
Var mı bir şey?
Ben değilim abi.
Sen AK Partilisin.
AK Partiliyim, özüyüm, özü.
Ben değilim abi. Ben bir partiyle bağım, bağlantım
Ölene kadar.
Sizin, sizin ne hakla ne,
yok.
Yok.
nasıl çıktınız biliyoruz biz.
Sen neyi savunuyorsun abi şu an?
Sen neyi savunuyorsun?
Ben bir şey savunmuyorum.
Niye AK Partili diyorsun?
Ben gerçekleri savunuyorum. Değil misin?
Abi burada partizanlık yapmanın zamanı yok. Yok AK Parti'yim falan filan demeye gerek yok.
Kötü bir şey mi AK Partili olmak?
Niye şey yapıyorsun?
Niye cesaretli bir şekilde ben AK Partiliyim demiyorsun?
Niye? Niye?
Neden utanıyorsun abi?
Ben AK Partiliyim kardeşim.
Niye sen sen niye AK Parti şey, şey misin sen?
Sapına kadar AK Partiliyim.
Soruyorum, niye utanıyorsun?
Niye?
Bak abi abi söyledi delikanlı gibi.
Bak abi cesur bir şekilde ben AK Partiliyim dedi ya.
Ben AK Partiliyim ya.
Ben AK Partiliyim dedi. Sen niye demiyorsun abi ya?
Ben de C H P'liyim lan.
E tamam, olabilir. Saygı duyarım.
Niye?
Tabii.
Nerede abi? Sen AK Partilisin değil mi?
Saygı duyarım.
AK Partiliyim he.
Bak abi söylüyor bak cesaretli bir
AK Partiliyim ya niye?
Herkes AK
şekilde.
Ne
Tamam, sen
Partili, herkes.
oldu?
niye demiyorsun?
Ben de C H P'liyim.
Ya abi.
Bana bak bana yeğenim.
Ne oldu? Ne yazıyor burada? C H P'li yazmıyor mu?
Tamam, sen C H P'li misin?
Ne, olamam mı?
Tamam, ekonomi iyi mi?
İyi tabii.
C H P'lisin, ekonomi iyi.
Evet iyi.
C H P'li iyi, C H P'li olunca ekonomi iyi olmuyor mu demek?
Yani doğal olarak muhalif olduğu için öyle demiş.
Devlet düşmanı mıyım ben?
Ya bırakın, siz
Devlet düşmanı mıyım ben?
Aa, C H P'li olmayı devlet düşmanı
kendiniz muhalefet yaratmaya çalışıyorsunuz.
Tabii.
olmaya bağladı beyefendi.
Tabii.
Nasıl saklıyor kendini görüyor musun?
Tabii.
Nasıl saklıyor? AK Partiliyim ama.
Sizsiniz. Sizsiniz devlet düşmanı.
Abi ilk önce cesur ol. Bak devlet düşmanı deme bana.
Ne cesur oğlum?
Bir bir kere hükümet devlet değil. Şunu kafanıza sokun.
Sizin ne olduğunuz belli.
Seni tebrik ederim abi. Cesur bir şekilde söyledin abi.
Ne demek, ben AK Parti'nin özüyüm ya.
Olacak abi ya.
iki bin yirmi üç hedeflerini görmek için Allah bana ömür versin.
Tabii ki de. Peki abi dokuz ay oldu. iki bin yirmi üçe kadar üç Y'den bahsediyordular. Yolsuzluk, yasaklar, yoksulluk. iki bin yirmi üçe kadar bu iktidar geldi bunu söyledi.
Bu kadar var, bu kadar veriyor abi.
Bunu halletti mi?
Halledecek abi.
Bunu halletti mi? Bir dokuz ayda mı abi?
Zaman bir daha bir, bir daha bekle.
dokuz ayda mı?
Bir ya abicim, ne zaman seçimler var?
dokuz ayda mı? yirmi yıl oldu abi.
Bir dakika, ne zaman seçimler var?
Haziran'da inşallah. Bilmiyoruz, belli değil ama Haziran'da.
Haziran'da inşallah. Ha sen sosyal sosyal içerikli konuşma yapıyorsun da sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Benim soruma bir cevap alayım ben.
Yok. dokuz aya bu, bu yirmi senedir düzeltmeye çalışıyor. Batık Türkiye'yi ancak bu hale getirdi adam. Ne yapsın abi? Evet batık.
Ne zaman batık?
Her zaman batıktı Türkiye.
Evet batık.
on sefer devrim geçirmiş, de, darbe geçirmiş bir ülkeyi aldı bu adam. Bir dakika oğlum.
Tamam abi, ne kızıyorsun?
Tamam diyelim ki batıktı.
on defa devrim geçirmiş.
Tamam. Onu sormuyoruz.
Maaş.
Diyelim ki batıktı. Tamam mı? Diyelim ki
Her her on senede bir her on senede bir her on senede bir bu memleket ihtilal geçirmiş bir memleket.
diye diyelim ki batıktı. Ayrı bir tartışma. Abi diyelim ki batıktı. Tamam mı?
Evet batıktı abi.
Geldiğimiz noktaya bakıyoruz. Ne durumdayız abi?
İyiyiz abi.
Dünyaya hükmediyoruz kardeşim. Hayır dünya.
Paket parlament içiyorum, emekliyim günde iki paket. Bir pakette karı içiyor üç.
Abi ben niye içemiyorum?
Sen ne dersin var ya, röportaj yapıyorlar.
Tütün içeceksin sen o zaman, çalışmıyorsun demek
Tütün içiyorum abi.
Sen röportaj mı yapıyorsun, siyaset mi konuşuyorsun?
ki.
Hangisini yapacaksın onu söyle bana.
Siyaset yapıyoruz.
Siyaset yapıyorsan onu söyle.
Siyaset röportajı.
Eğer röportaj yapıyorsan onu söyle.
Sorular soruyorum.
Yaşasın Tayyip Baba. Herkese aylık veriyor. Fakire de veriyor, herkese veriyor.
Baba. Ece, Ecevit haş haş haş
Oraya söyle bak abi diyor ki yayınlamazsan diyor.
Onu söyle.
haş elini aldı
Anlamadım.
Uzat abiye mikrofonu. Bak ne diyor.
Ne dedi?
Bak beni yayınlamazsan sana küserim, bir daha da röportajına kardeşim.
Ne dedi? Tamam abi gel öpüyorum.
Beni yayınla.
Bak öpüyorum seni.
Beni yayınla.
Yayınlayacak. Tamam yayınlayacak abi.
Tamam mı? Sonuna kadar AK Partiliyim.
Tamam. Sen AK Partili olsan da benim düşmanım değilsin abi.
Ha kardeşiz biz. Mesele bitmiştir.
Evet aynen öyle.
Abi bir dakika bana verir misin? Sana yemin ediyorum abi ters oluk var. Vallahi ters oluk. Allah belamı versin abi, ben gençliğimi yaşayamıyorum. Ben niye cebimde böyle hiçbir şey kaygısını yapmadan, hiçbir şeyin kaygısını yapmadan bir şey niye alamıyorum abi? Yemin ediyorum ters oluk var yani. Ben gençliğimi yaşamak istiyorum yani abi. Biz burada yürüyoruz.
Amca da yaşlı, nasıl vaziyet amca?
Biz de emekliliğimizi yaşayamıyoruz.
Amca anlat.
Sen gençliğini yaşamıyorsun ama biz de emekliliğimizi yaşayamıyoruz. Böyle emeklilik olur mu?
Olmaz.
Mahalleden çıkamıyoruz abi, paramız yetmiyor.
Avrupa
Ayda yılda bir buraya geldik, Allah belamı versin. Mahalleden çıkamıyoruz abi.
Avrupa Avrupa'nın emeklisi buraya tatile geliyor, biz buradan Antalya'ya gidemiyoruz.
Bir tane çaya beş lira vermişim, param bitti.
Abla nerede? Abla yurt dışından gelmiş. Buyurun abla buyurun.
Herkes gelsin.
Şimdi nasıl görüyorsun Türkiye'yi?
Yurt dışı kıskanıyor mu abla bizi?
Ben yani ek- hayır kıskanmıyorum.
Birazcık anlatır mısın?
Yani ben ekonomiyi iyi bulmuyorum Türkiye'de. Yurt dışında daha iyi.
Nasıl görünüyor senden?
Ekonomisi iyi değil bence.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomi kötü diyorlar ama köprüden, yollardan hala arabalar geçiyor. Nerede ekonomi kötü dedi. Herkeste araba var dedi.
Öyle mi dedi?
Evet. Yine aynı söylem. Geçen de sorduk.
Ben de şimdi yüz yirmi yüz kırk milyar maaş alsam bana da iyi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan devam ediyor buna.
İş vatandaş ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor ona bakmak lazım değil mi? Yani yüz milyar maaş alan bir adam markete gitse bana da koymaz.
Yok, maaşıyla zaten geçinmiyor ki.
Yok yani ekonomi dediğin ekonomi ne var?
Yok, Cumhurbaşkanı Erdoğan maaşıyla mı geçiniyor sizce?
Yok, çalmalarla çırpmalarla işte her şeyle götürüyor.
Yok hani öyle demeyeyim şimdi, o şimdi yolsuzluk suç var mı o, o ayrı bir konu.
Aynen.
Ama Cumhurbaşkanı'nın zaten harcırahını zaten devlet karşılıyor.
Yani, yani.
Sarayda vesaire.
Evet, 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 aynen.
Bunlar hep devletin devletin harcamaları yani.
Aynen. Yani ekonomi ekonomi iyi miymiş?
Kendi maaşının dışında. Öyle söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Köprüden arabalar geçiyor. İşte herkeste araba var. Geçen de söyledi, yine yine yineledi.
Valla biz bir e, arkadaşımızla bankanın birine girdik. Tabii o ara müdürle biraz muhabbet ettik. Ya dedi aynı sizin dediğiniz gibi yani bir sürü araba var. Bunlar neyin nesi, neyle alınıyor falan. Ban aynen, aynen, aynen.
Ama yok, rakam olarak yanlış abi. Bunu da bilgi vereyim. Hemen unutma dediğini.
Banka müdürü ne dedi biliyor musun?
Türkiye'deki... Hı hı, söyleyin.
Sadece dedi ve sadece benim bankamda dedi. Türkiye İş Bankası'na dört yüz yirmi tane dedi ipotekli araba var.
Zaten nokta yani.
E düşün yani. Ben şimdiye kadar Allah nasip etmedi ama bu seçimde ben de Erdoğan'a oy vereceğim. İyice satsın, iyice batalım. Konya ne tarafta görsün. Belirli bir kesim devamlı gidiyor ya peşinden.
Anladım.
Hani böyle tuzu gösteriyorsun da geliyor ya.
Siz de inadına Erdoğan'ı destekleyeceğim diyorsunuz.
İnadına vereceğim, iyice satsın. Bir şey kalmasın, zaten kalmadı. E, görsünler bakalım ondan sonra ne olacak. Filistin'e döner miyiz dönmez miyiz Allah bilir zaten. Afganlısı burada, Suriyelisi burada, ipini koparan burada.
Araplar.
İpini koparan burada. Kırmızı ışık, ışıkta geç beş yüz milyon beş yüz lira ceza ye. Adam senin sınırından, kırmızı çizginden geliyor, elini kolunu sallaya sallaya giriyor, çıkıyor, ceza yok. Bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir devlet anlayışı?
Anladım abi.
Bu nasıl bir yönetim anlayışı? Hazırlık mı bunlar? Ben de diyorum devlet, e, Sayın Cumhurbaşkanı, sayın da demeyecektim de ağzımdan çıktı. Cumhurbaşkanı hani yüzde elliyi zor tutuyorum diyordu ya. Salsın dışarıya. Azdan az gider, çoktan çok gider. Yani yapacak bir şey. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Türküz biz. İkinci bir sınıf muamelesi görmeye hakkımız yok bizim.
Dedi, ne dersiniz?
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Yani görüyoruz zaten bunu insanlardan da halimizde görüyoruz. Mağazaya giriyoruz bir bok alamıyoruz yani. Asla değil. Gitsin bir dışarı çıksın acaba görsün. Yani iyi değil yani.
Yani herkes mutlu mu sence? Bir de kim mutlu olur?
Kesinlikle değil. Şu, şu insanlardan kim bu değil?
Nasıl mutlu olur sence? Nasıl mutlu ol- olabilirsin sen mesela?
Ya güzel bir ülkeye dönebilirsek eğer, güzel bir şartlarda yaşayabilirsek, şartlarımız güzel seviyelere gelirse eee, güzel, mutlu olabiliriz. Yani bakın bir Türk bile yok şu an mesela. Dolmuşuz Afgan, mülteci yani bu şekilde zor.
Ekonomi iyi mi sizce?
Vallahi pek iyi değil.
Nasıl iyi? Bak üç parça peynir iki yüz on beş lira.
Pek iyi değil yani.
Çok iyi.
Yani anla demek istediğimi.
Mesela üç parça peynir iki yüz on beş lira. Siz peki bu peynirleri rahatça alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz.
Al, ha temel gıda tabii.
Temel gıda bu arada.
Şu anda ihtiyaç olduğu için mesela, e, cemiyetim...
Rahatça, dert etmeden, sizi üzmeden.
Hayır, hayır, hayır. Alınmıyor. Kesinlikle öyle bir şey yok. Kesinlikle. Herkes üzüyor, beni üzdüğü gibi herkes.
Daha önce böyle bir şey gördünüz mü peki? Siz eskiyi gördünüz, biliyorsunuz.
Vallahi oldu da bu seferki kadar olmadı yani. Bu sefer çok ağır o.
Peynir alamayacak kadar. Yani peynir alırken bile zorlanacak kadar.
E ya
Hani kuyruklar ayrı bir konu.
ya kardeşim biz işte emek emekliyiz işte bak.
Orada top...
Yavaş yavaş o kuyruklara, ekmek kuyrukları gibi yavaş yavaş o kuyruklara gidiyoruz.
İşte.
Emin ol yani buna.
Maşallah herkeste araba var dedi. Yineledi, herkeste araba var.
He, evet evet. Şimdi araba var ama şöyle bir şey var.
Ne dersin abi sen buna?
Arabalar var ama gel gelelim ama akaryakıt benim arabam yok. Ben şimdi zaten yok, benim arabam yok.
Senin var mı araban? E yok demek ki abi herkeste.
Araba alması gerek yok ya. Ben bir şey söyleyeyim mi? Şimdi e, Cumhurbaşkanı söylüyor bazı şeyler de gerçekler oradan saraydan gözüktük değil maalesef.
Bir...
O iş öyle olmuyor.
Acaba görmüyor mu gerçekleri Cumhurbaşkanı?
E, ya vallahi bilmiyorum, demek ki herhalde bir şeyleri yanındakiler herhalde tam iletmiyor herhalde de. Vallahi ben açık fikrimi söyleyeyim. Ben aş, aşçılık yapıyorum. Bugün de izinliyim hatta. Vallahi bir kısa bir zamanda seçim olsun ki ülkede bir nefes alsın, rahatlasın yani. Her, her konuşanı yani böyle içeri atmak falan.
Ya abi zaten dokuz ay. on, on, dokuz on ay kaldı.
Yani vallahi bir an önce erken seçim olsun, insan rahatlasın. Madem öyle eskiden hemen seçimlerde ne oluyordu? Daha önceden diyorduk yani hemen güveniyordu. Şimdi de getirsin sandığı. Halk kendi şeyini yapsın. Halk yani kendi özgür iradesini savunsun yani, versin yani.
Anladım.
Ben iki sene önceki aldığım maaşı şu an alamıyorum ben. Her şey inanılmaz da pahalı. Markete gidiyorum. Bugün ben gittim beş kiloluk bir tane e, çamaşır deterjanı aldık. Olmuş yüz lira yani. Düşün yani her şey inanılmaz. Fiyatlar yüksek yani.
Yani fiyatlar pahalılanıyor ama siz size verilen maaşlar, zamlar yetiyor mu?
Evet, yerinde sayıyor. Geriye düşüyor. Bence asgari ücret şimdi zamlandı dört bin iki yüz elli lira, şimdi beş bin beş yüz lira çıktı.
Tam tersi düşük de kalıyor yani.
O bin iki yüz elli lira verilen şeyler bence daha fazla halkın cebinden iki bin lira fazla çıkmış oldu yani.
Anladım.
Önemli olan yerinde sabit kalmazsa, bir yıl iki yıl böyle sabit olsa, zam yapılmadan e, fiyatlar yerinde kalsa o zaman bir anlayış olacak yani muanası.
Peki abi yönetim değişmeli mi sence?
Buyurun. Ya demokrasinin gereği sandıkla, sandıkla çıkan sonuçlara yok yok.
Yok, senin fikrini soruyorum. Tabii ki de o ayrı.
Sandıklara gel. Ben de yönetimin değişmesini istiyorum yani.
Eğer adaletli bir seçim olduktan sonra herkes milli iradenin sonucuna, sen onun fikrini soruyorum senin.
Değişim gerekli. Değişim gerekli. Yani ben değişim tabii ki şart, gerekli.
Değişim gerekli mi? Var mı peki senin gördüğün?
Niye olmasın ya? Türkiye Cumhuriyeti'ni koskoca Atatürk ülke Cumhuriyeti'ni kurmuş da Atatürk yani vefat etmiş, göçmüş gideli yaklaşık neredeyse yani kaç yıl olmuş Atatürk vefat edeli? seksen dört yıl olmuş. Türkiye Cumhuriyeti ayakta kalmış. yirmi yıldan beri A K P iktidarı Tayyip Erdoğan geldi değil mi? Ülke batacak yani. Bu değişim gerekli yani. Ne yani? Hayırdır ya? Ülke babaların malı mı? Ülke yani Türkiye Cumhuriyeti Tayyip Erdoğan'a mı kaldı yani?
Sizce gider mi peki abi?
Efendim?
Seçim kaybedilirse.
Abi seçim mi gidecek, niye gitmeyecek? Nasıl daha önceki ülkede Tayyip oradan gelmeden önce insanlar gittiyse o da gidecek. Kimseye baki değil.
Anladım.
Ölü mü dünya yani? Hepimiz yarın öleceğiz, gideceğiz. Bugün Mansur Yavaş var, Ekrem İmamoğlu var, Kemal Kılıçdaroğlu var. Niye Kemal Kılıçdaroğlu olabilir? Niye olmasın ki? O da sonuçta bir ülkeye bir hizmet vermeye başladı.
Anladım abi.
Son zamanlarda iki üç aydan beri özellikle etkin muhalefeti bazı şeyleri de şimdi ne oldu?
San anladım.
Şeye A K P'ye ve Tayyip Erdoğan'ı zor bir şeye soktu. Yani açıkçası şeylerini yaptırmaya başladı yani. Muhalefet bastırıyor, hükümet yapıyor sloganı olmaya başladı yani.
Anladım abi.
Yani o yüzden ben inançlı bir insanım her zaman. Atatürkçüyümdür, cumhuriyetçi bir insanım. O yüzden değişim gerekli yani. Kimse böyle tutup da buranın yani ülkenin sahibi değil. Atatürk ne demiş giderken bile benim aciz vücudumu demişler böyle Türk hekimler emanet etsin. O yüzden yani köylü ben pardon.
Yok. Benim aciz vücudum bir gün toprak olacaktır.
Sana ilelebet payidar kalacak.
Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Bu boşuna söylenen bir kelime değildi. O yüzden e, ben e, güzel bir değişim olacağına inanıyorum yani.
Tamamdır abi.
İnşallah hayırlısı olsun ama yayınlansın.
İnşallah. Tabii yayın.